Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın New York'ta olduğunu söyledik. Orada A B D'de temaslarını sürdürüyor. Erdoğan, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir araya geldi. Görüşmede S D G'nin on Mart mutabak- mutabakatına uyması gerektiğini, Suriye'ye desteğinin süreceğini de bir yandan söyledi. Cumhurbaşkanı, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la da öte yandan bir araya geldi. Erdoğan, Filistin'i tanıma kararı nedeniyle Macron'u da te- tebrik etti. Cumhurbaşkanı'nın bir sonraki görüşmesi ise Vietnam lideri Cuong oldu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nde diplomatik temaslarını sürdürüyor. Erdoğan, New York'taki Türk Evi'nde Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile görüştü. Suriye Dışişleri Bakanı Esad Şeybani ile MİT Başkanı İbrahim Kalın da görüşmeye katıldı. Türkiye ile Suriye ikili ilişkilerinin yanı sıra bölgesel ve küresel konularda ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede en kısa zamanda Suriye'ye dönük tüm yaptırımların kalkmasını beklediklerini söyledi. Türkiye'nin Suriye'nin toprak bütünlüğü ve egemenliğini esas alan bütün girişimlere olumlu yaklaştığını ifade etti. Erdoğan, S D G'nin on Mart mutabakatına uyması gerektiğini, Türkiye'nin Suriye'ye yönelik desteklerinin artarak süreceğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şara'nın ardından Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la bir araya geldi. Görüşmede Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Fransa Dışişleri Bakanı da yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fransa ile diyaloğun Türkiye için önemli olduğunu, ticaret, enerji, savunma sanayi başta olmak üzere birçok alanda işbirliğini geliştirmek için gayret göstermeye devam edeceklerini söyledi. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkileriyle ilgili de konuşan Erdoğan, ilişkileri ilerletmek konusunda kararlı olduklarını vurguladı. Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u Filistin'i tanımaları nedeniyle tebrik etti. İki devletli çözüm için Netanyahu yönetimine uluslararası baskıyı artırmanın sonuç getirebileceğini, Türkiye ile Fransa arasındaki irtibatın devamının önemli olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı Macron'un ardından bu kez Vietnam Devlet Başkanı ile görüştü. Türk evindeki görüşme basına kapalı gerçekleşti.